Peki. Selam herkese. Bu videoda sizlere Brimstone karakterini nasıl daha iyi oynayabilirsiniz ve özellikleri nelerdir bunları açıklamaya çalışacağım. Valorant'ta en çok oynadığım karakter şu ana kadar kendileri oluyor. 4 tane tabii ki özelliği var diğer karakterlerde de olduğu gibi. Bunları hızlıca bir bakalım. Benim oyunum maalesef İngilizce, Türkçe çeviremiyorum. Ama zaten C, Q, E ve X olarak yani ulti olarak bu isimlerini aklınızda tutabilirsiniz. Ha, klavyenizde tuşlarınız farklıysa onları artık İngilizce ben size söyleyeceğim. Oyununuz Türkçe ise karşılaştırırsınız siz. İlk özelliği Stim Beacon. Atıldığı yerde bu alan içindeki tüm arkadaşlarınız ve siz de dahil olmak üzere bazı özellikleriniz %10 artıyor. Bunlar neler? Ateş etme hızınız %10 artacak. Reload yapma hızınız %10 artacak. Silah değiştirme hızınız %10 artacak. Aynı zamanda recoil yani geri tepmesi de %10 azalacak silahın. Bu dördünü birden topladığınızda güçlü bir etkisi var Stim Beacon'ın. Aynı zamanda her elde iki tane bunlardan alabiliyorsunuz. Bunun belli bir süresi var. Aynı zamanda patlayabiliyor da, öyle biliyorum sanırım. Düşman vurabiliyor diye biliyorum. Bu kadar bir süresi var. İkinciyi de hemen arkasına atabilirsiniz. Yani arkadaşlarınızla yan yanaysanız o sırada belli bir açıyı tutuyorsanız, 2-3 kişi bir araya geldiyseniz bunu yere atıp bu alanın içinde durursanız ateş etme hızınız, reload hızınız ve silah değiştirme hızınız %10 artacak. Recoil yani geri tepme, daha doğrusu şey diyelim, mermilerin dağılması da %10 azalacak. Etkili, daha çok savunmaya yönelik bir özellik diyebiliriz. İkinci özelliği Q, yani CSGO'daki yanıcı el bombası diyebiliriz buna. Sekerek yerde patlıyor. Yani havada patlama ihtimali yok ya da duvarların üstünde patlama ihtimali yok. Öyle yere hemen ilk çarpışında patlamıyor. Birazcık sekiyor. Attığınız yöne ve çarptığı duvara bağlı olarak da sekme sayısı artıp azalabiliyor. İçinde durursak ne kadar hasar verecek? Evet, yani ortalama hızda hasar veriyor size. Öyle bir anda öldüremez sizi ama canınız fullse ya da işte çok az değilse rahatlıkla kaçabilirsiniz bundan. Ama işte bölge kontrolü, birini pustuğu yerden, beklediği yerden çıkarmak için gayet etkili bir özellik olarak görüyorum. Ama en önemli, ulti olmadan en önemli özelliği bana kalırsa Brimstone'un E özelliği. Yani aynı anda 3 farklı noktaya sol tıkla şöyle seçip daha sonrasında sağ tıkla sis bombası atabilme özelliği bana inanılmaz güçlü geliyor. Takım oyununu öne çıkaran bir özellik bu. Yukarıda da patlayabilir. Attığınız yerde ilk nereye değerse orada patlıyor. Ve içinde hiçbir şey zaten göremiyorsunuz. Sis bombasının mantığı da öyle. Bunu tek seferde de atabilirsiniz her bombayı. O sırada 3 tane bomba aldıysanız tek tek alınıyor çünkü bunlar. Atabilirsiniz böyle tek seferde. Veya işte daha demin yaptığım gibi haritanın, yani olduğunuz yerin belli bir çapında atma şansınız var. Şuraya da atabilirsiniz, buraya da atabilirsiniz. İkisi de aynı anda gidecektir. Ve oradaki görüşü kapatacaktır. Bu bir yere rushlarken çok işinize yarayabilir. Düşmanın bakacağı yerleri kesip sadece gitmek istediğiniz yeri açık bırakarak oraya hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Veya düşmanın rush'ını kesmek ya da ilerlemesini kesmek için, ona süre kaybettirmek için bunu çok rahatlıkla defansif bir anlamda da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda atmak için de mesela şuraya atmak için kendimi göstermeme hiç gerek yok. Ben adamın burada olduğunu biliyorsam oraya çok rahat bir şekilde, yani yukarıda patladı. Oraya çok, çok rahat bir şekilde atabilirim mesela işte tekrar şu kapıya. Harita bilgisinin de birazcık önemi var ama haritalarda 4-5 defa oynadıktan sonra çok rahat bir şekilde hem nerede olduğunuzu anlayacaksınız hem de hangi kapının nereye açıldığını çok hemen algılayacaksınız zaten. Yani ezbere bir şekilde atabilirsiniz. Hiç düşünmeden. Gelelim ultisine. Ultisi de beni çok mutlu ediyor bu karakterin aslında. Çünkü yine aynı sis bombası atarmış gibi bir haritayı alıyorsunuz elinize. Bu sefer yuvarlağın çapı büyüdü. Şu hareket eden yuvarlağın. Ve bastığınız yere inanılmaz kuvvetli bir, artık ışın mı diyeyim neyse, bir saldırı gerçekleştiriyorsunuz. İçindeki herkes ölüyor bu arada. Kaçmazsa düşman ölüyorlar kesinlikle. Çapı da çok geniş. Tekrar atalım. Şöyle biraz yakınıma atayım. Çapı da inanılmaz geniş olduğu için alan kontrolü yaparken çok işinize yarayacaktır bu. Bunu yine bombayı kurduktan sonra bombayı çözememeleri için atabilirsiniz veya tam tersi bombayı kurmaması için atabilirsiniz karşı takımın. Yine birini yerinden çıkartabilmek için atabilirsiniz. Veya işte şu tarz dar geçitlerde mesela 1-2 kişi olduğunu biliyorsanız geriye veya şu tarafa doğru atarsanız bayağı fazla hasar verirsiniz. Hatta kill alma şansınız da çok yüksek olur. Gayet güzel bir ulti. Yani Brimstone hakkında anlatacaklarım bu kadar. Sizin de tecrübe ettiğiniz şeyler varsa Brimstone'la ilgili yaptığınız ya da karşı takımın size yaptığı şeylerle ilgili bunları yazabilirsiniz aşağıya. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Valorant videosunda görüşürüz.